Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sizler için GTA videosu çekiyorum.
Sizden için bir GTA videosu çekiyorum.
Sizler de bana beğenerek, abone olarak destek olun.
Sizler de bana abone yaparak destek olun.
Sizleri seviyorum.
Sizleri seviyorum.
Çekmemi istediğiniz videolar varsa bana söyleyin, çekeyim.
Çekmek istediğiniz videolar varsa bana söyleyin, çekeyim.
Görüşmek üzere. Şimdi oyuna giriyoruz.
Ne? Ada veriyor.
Gökte sesleri gördüm ben.
Biz de GTA videosu çekiyoruz da.
Arkadaşlar.
Gel sen de, gel sen de konuş. Hepinize merhaba arkadaşlar diyebilirsin.
Polislerim.
Baba şunu kapatsana.
Arda da selam versin. Selam ver Arda takipçilere. Merhaba ben Arda diyebilirsin.
Oradan balkonda. Şimdi de destek oluyor. Görüyor musun?
Şimdi gidiyoruz.
Neden gidiyorsunuz?
Ne yapacağız şimdi?
GTA'ya.
5 yıldız mı yapacağız?
Yapacağız.
Ben
O vazgeçeceğiz.
Evet. Konuk oyuncu geldi. Bizim ikinci... Bakın buradalar. Şöyle bakın. Merhaba.
Mi? Ya ben sağ sol göreyim ha. Dur, müzik kapat.
Ben.
Ya dur, müzik kapattım. Geri kalktı dur.
Oho, kavga yok. İyi örnek olun videoda.
Hadi.
Ağlamak da yok. Ama video çekiyoruz. Video ağlama, video çekiyoruz. Allah dayağı yedik gene oyun oyna. Allah Allah. Sevgili seyirciler. Dayak yiyorum hiç. Arda beni dövüyor Arda. Bu dayağa göre bir beğeni atın siz de. Beğeni beğeni.
Evet arkadaşlar
<laughs> Nereye gidiyor? Tamam çekil gidiyor. Çekil. Al, kaza yaptı abi. Arabanın içine yaptınız ya. Ne oldu bu arabaya?
Ada'nın yüzünden.
Arda ne yaptı? Arda bir şey yapmıyor. Ne yapıyor?
Arada gidiyor.
Arada diyor abi çıkın. Arada diyor zaten ya.
Ha, çarptı.
Ya çekilin.
Abisi bu da sürsün, ver bakayım bir.
Dur bir. Arda sürüyor, camı kırıyor, kaza yaptırıyor beni.
Söz. Sıfırım seni.
Sen istedin.
No, dövmek yok. Arabanın tekeri bozulmuş zaten.
Allah abi gabo.
Ver Arda'ya, Arda sürsün biraz da, bırak. Al direği, belediye şimdi direğin parasını alacak bizden. Arda sen sür biraz da. Arda sen sür.
Ben
Al al boğazan. Al kapı açıldı.
Ver biraz çocuğa lan.
Boşu hareket etmesin, boşu bırak. Ya yapma ya.
Sen dedin ya hareket ettirsin diye.
Öyle yaptım ya. Eskiden Türk'te her şey ayakan oldu.
Atlayalım köprüden. Teras parkın içinden atlayalım.
Kör olsun.
Yuhu, geldi bu istedik.
Döktüm.
Arda.
Was?
Arda.
Ben kornaya
What?
Arda.
basıyorum.
Tokat?
Arda.
Ne?
Arkadaşlar beğenileri yapıştırın de.
Çok eskisi.
Arkadaşlar
Dur bir dur. Dur hadi dur.
Dan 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 dan.
Ya çekelim bir.
Ya ne yapıyorsunuz arabayı, ne yapıyorsunuz?
Defat ataradım defat çak.
Dur.
Hadi onu göstersene ya, görüyorum.
O kendi çıkıyor zaten.
Hadi onu görüyorum. Kazım Usta getirdi kararları.
Kazım Usta mı? Pahalı yapmıyor değil mi arabayı bu?
Tamam hallettik.
Ben tabii.
Bas gaza.
Kurada dolasız. Hapşorsam da diyor sandım ya. Hapşorsam da diyor.
Ne yapıyor?
Ne kötüsün?
Bas gaza bas.
Kötüsün. Beşer üstü.
Bas gaza lan, bas gaza lan, bas gaza.
Beşer üstü dersin.
Gelsin Arda, ateş et sağa sola.
Hadi ateş etme sakın.
Arda ateş et, ateş et.
Hastaneden çıktık işte. Ya para onun dibinde orası ya. Alayım iniyorum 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 iniyorum.
Evet, burada biz diyoruz. Pipi.
İniyorum polislere doğru götür.
Kaç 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 polisten kaç.
Polislere doğru götürüyor.
Hayır hayır.
Siz sıktınız.
Hayır kaç, öleceğiz, öldürecekler bizi, kaç.
Siz sıktınız, siz sıktınız.
Polisler ateş etme, hayır.
Siz sıktınız, bana da götürsem.
Öldüreyim ya. Sen ne yapıyorsun be
Seni doğru.
Sıkı polisler sıkı sıkı.
Kaç kaç kaç. Kaçın, ölürsek oyun biter, kaç.
Bitti.
Neden değil?
Koşsana ya.
Aa, orada bir motor.
Siz istediğiniz, siz sıktınız.
Aa, motor çıkıştı.
Şaka etti.
Ya ama ya.
Ben öldürüyorum.
Arda öldür şunları, Arda öldürecekler bizi Arda.
İbniler. İbniler dopdop.
Arda öldürene kadar bizi delik deşik ettiler. Arda öldür şunları hadi.
Ölüyorsunuz.
Arda öldür dedim sana, öldür dedim.
Evet, taşı onlar çok hızlı vuruyor.
Sen de o kadar isabetsiz atıyorsun.
Ama çok hızlı vuruyorlar. Şurada. Gece oluyor hadi işte.
Vur onu Arda, vur.
Böyle suya beğenip şimdi ya tamam.
Şimşek.
Tamam bırak yeter, kaç.
Arada çalarız.
O araba güzelmiş ha.
Bunu sıktınız.
Zengin arabası.
Sakın bundan sıktınız bu kırığı da sıkacak. Ne bana?
Arda sık.
Bak arayı hareket ettiğinden bir peşi birkaç yıl değilsin.
Tamam biraz.
Yani önünü göster ya.
<laughs> Çarptı, kaza yaptı.
Anne önünü göster diyor.
Nasıl göstermiyor? Ha gösteriyor çocuk ha.
Ya bak hala bırakırsam.
<laughs>
Abi adam var.
Nerede?
Abi. Yukarıda yukarıda.
Hani in bakayım bir.
Bak yukarıda.
İntihar mı ediyor?
<laughs> Bak.
Lan ne yapıyor orada o?
Squat sayıyor squat. Bir ya. Baba. Abi ben orada güç. Tünele gidiyoruz. Diyelim.
Trafik mi çok tünelde, ne var?
Arkadaşlar. Her tarafı çok. Hepsi çarpasam şimdi. Çekil ediyorlar. Defettola gidiyoruz Defettola. Defettola şurada dönelim. Ya in ya in. Kısa bu kısa. Çalarım zengin arabası. Motor içeride. Bas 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 bas. Ya niye biz bir diyeceğiz, tövbe tövbe. Niye böyle oldu?
Tövbe.
Abi çarptı peşine tut.
Abi
Bir adam çarptık.
Ben paralel sordum.
He. Neden?
Gereksiz haberler. Ben dersim poliste. Dersim poliste de. Biraz önce sabah olsun.
Koş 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 koş.
Benim polis.
Zıpla zıpla zıpla.
Azıp dedim. Azıp dedim. Azıp dedim.
Adamları görebiliyor.
Azıp Polis geliyor zaten, ne oldu?
Ay sonra.
Zıpla. Zıpla. Niye bugün zıplıyorum? Zıplaya zıplaya diyorum.
Polisler nerede kaldınız? Neredesiniz? Öldürürüm hepsini. Hepsini yakalanamıyorum.
Gel polisleri. Vegan niye aldın?
Adam kaçı tamam. Baba buraya polis diyor.
Oo, tabii ateş. Ben helikopter yok mu? Bir yıldız. P P P P P P P. Hadi. P P P P P P.
Aa, kes. Biliyorsa ben onu biliyorum. Polis nerede?
Bakayım nerede?
Polis! Ta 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 ta.
Dumandan dedi. <laughs>